Öncelikle arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Bizi İzmir'den takip eden arkadaşlarımız, takipçilerimiz varsa eğer e, geçmiş olsun diliyorum. E, yapabileceğimiz bir şey varsa maddi, manevi her yönde destek çıkmaya hazırım. Yorumlara yazmanız yeterli. E, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Numaram birçok yerde var. Oralardan ulaşabilirsiniz bana. Bugün e, Volkan Baykara kardeşimizin telefonu gelmişti bize. Bugün değil, e, bir hafta falan oluyor bize geleli. Biz tamir ettik. Bugün kargosunu gönderecektim. Kargo göndermeden önce bir video çekmek istedim. Ee, cihaz geldiğinde bize şebeke az çekiyor, ee, Wi-Fi git gel yapıyor, orta tuş çalışmıyor, parmak izi algılamıyor diye geldi. Baktık, ölçtük, biçtik, ölç, ölçümlerimiz sonucunda Wi-Fi anteninin gelmesi gereken omajların gelmediğini gördük. Onun, ona bağlı olan bir bobin değiştirdik. Ondan sonrasında şebeke anteninin altı kopuktu. Şebeke antenini hallettik. Burada da gördüğünüz üzere şebeke antenine tel çektik. Şebeke anteninin bağlı olduğu switch kopuktu. Onu yerine oturtturduk. Altına tel çektik. Touch I D'nin de birinci bacağa gelmesi gereken yedinci baca pardon yedinci bacağa gelmesi gereken omaj yoktu. Arka tarafta Touch I D'nin entegresini değiştirdik. Ve cihazımızı düzelttik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız açılıyor. Bir testlerini yapalım, siz de görün. Touch I D algılanmıyor demedi. Ayarlara girdik. Buradan Touch I D'ye girelim. Parmak izi ekledi. Cihaz biraz ağır çalışıyor yeni açıldığı için arkadaşlar. Zaten herhangi bir de sorun yok. Gördüğünüz gibi parmak izinden algılıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazmanız yeterlidir. Çekmek istediğim, bana şu videoyu çek dediğiniz önerileriniz olursa ben onları da çekerim elimden geldiği kadar. Kargo göndermek istiyorsanız, eğer arızalı cihazınız varsa adresten şey, özelden adres atarım. İyi günler dilerim arkadaşlar.